Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 tane GBC açılımı yapıyoruz. 100 tane değil, 1000 tane GBC. Yanımda Enes var, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün Valentina daha yeni geldi. Sabah geldi, biz de bugün gecesinde videosunu çekiyoruz şimdi. 1000 tanesinden GHC çıkartacağımızı düşünüyor musun sen Enes?
Abim burada yarram.
Yani çıkması çok düşük bir ihtimal ama imkansız da denemez yani, çıkartanlar var.
Yani şu şeyden aldık. Şans arttırıyormuş. Enes öyle dedi. Ben bayağıdır oyuna girmiyorum. Bu videoda eğer Angel'larda yani en kötü bir 10-15 tane Angel çıkarsa güzel olur. Şimdi bunları kıracağız. Burada gördüğünüz gibi farm hepsini koyacağız. Kıracağız. Çekiliş var. Çekilişte videonun sonunda açıklayacağız arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın. Bakalım artık çıkacak mı çıkmayacak mı? Kime niyet kime kısmet. Görün yukarıda çıkartan yavşaklar çok. Bu arada Golden Boot içerisinde süperleri açmayacağız arkadaşlar. Burada 100 tane demir veriyor. Bunları açmayacağız. Biz o kadar da zengin değiliz yani. Enes'in tipine bakmayın. Böyle zengin görünüyor. İçi fakir yani. Fas fakir. 1000 tane alırken 10 kere düşüyor.
<laughs>
<laughs> Böyle şimdi yavaştan bir yerleştirmeye başlayalım Enes. Enes hatırlıyor musun? Eski Valentina'larda BF'ye kasar kasar 15-20 VL kasmak için şey yapardı. 2 saat BFG'de takılır.
I was.
Ben hala dolaşıyorum.
Güzel zamanlar lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1000 tane Golden Boot şişesi koyduk.
Golden Bıçı.
Yani biraz az geldi de gördüğünüz yani. Aç
Yakışıklı. Ne koyayım şu lafı söyle.
bakalım belki güzel bir şeyler çıkar. 1000 tane toplam koyduk. Şimdi yavaş yavaş kırmaya başlıyoruz. Tabii biz bu kısımları hızlandırırız yüksek ihtimalle. Bakacağız. Dubai yok. GHC yok.
O tuvalette bir tane çocuk elini içerken
Buradan yavaş yavaş kırmaya başlayacağız.
Yani, o Pure of Love'ları içelim.
İlk bir 10-20 tanesi yani.
Öyle şey yapalım.
Ha, evet bu al bundan 2 tane.
Bir tane yeter ya.
Bundan arkadaşlar bir tane laps diye içtim.
Bir tane ben eksik kalmasını istiyorum.
Ne kadar şey var süresi varmış.
Bakalım bir efekti kaçmış.
O bir yarım saat tamam.
Aynen yarım saat.
Şimdi bunları kıracağız. İlk bir 20-30 tanesini sizle birlikte kıralım. Hadi Enes başla. Bir tane sen bir tane ben. Bu ne lan?
O yemek gibi bir şey ya.
Evet.
Şey, çikolata.
Çöp çıkacağız. Alışkınız da yani. Belki bir umut yani. Kırıyoruz da. Alışkınız zaten. Bu görüntüler herkes alışkındır illa. Bu saç arkadaşlar çekilişe vereceğim bu arada.
Yani, son sonuç yok.
Çok önemli bir şey bu saç. <laughs> Bu da çekiliş haberiniz olsun.
Tabii tabii. 1 VL. 1 VL.
Çıkarsa çok komik olur ama bir şey diyeyim mi? Harbiden sana çıkarsa felaket bir şey olur.
Senin şimdi mesela çıkıyor buradan da.
Bir de videonun başında daha üf. Bu arada lag sorunu gitti demiştik de şu an biraz lag var.
Bunu çok iyi olur.
O da Valent geldi.
<laughs> Geri başladı.
Valent geldi olduğunun dolayıdır.
Yankı.
Bu arada arkadaşlar envanteri görüp bu ne lan fakir misin demiyor. Şu anda Dirt to BGL serisi çekiyoruz. Video bitirdim, montajı kaldı. Montajlayacak vaktim kalmadı. Valentina videosunu yetiştirmek için şimdi Valentina yapıyoruz. O yüzden üstüm bu şekilde yani. O videoyu da şey vermeyeyim. Adı neydi onun? Spoiler vermeyeyim. O videoyu da Valentina videosundan sonra izlersiniz.
Sende hastalık var bu arada büyük ihtimalle. Birazcık zor kırıyorsun.
Efendim? Evet, bende çok lag var şu an.
Sende hayır hayır torn hastalığı var şu an, o yüzden. Bir surk olup gelsen aslında daha iyi.
Yok ya, boş ver, kır geçecek. Ya surup yapacağım mı?
Yani iki kat fazladan vurman gerekiyor, o yüzden dedim.
Ben bir surgulup geliyorum. Bu sur.
Bir geliyor 10 TL. Yalandan zaman vakit öldürelim. Maksat vakit öldürmek olsun. Maksat video çıksın. Yoksa GC çıkacağından dolayı değil yani. GC çıkarsa o adam koydu arka plana.
Ve şimdi çıkacak işte bak.
Bence de şimdi çıkacak. Bak GC çıkarsa Enes 25 TL çekiliş var mı?
Çıktı mı? Evet. Var.
GHC çıkarsa 25 TL çekiliş, hadi bakalım. Kırmaya devam ediyoruz.
Yani şey yapalım.
Bari Angel çıksın ya.
Yani Angel bile çıkmıyor işte. O çok kötü yani şu an.
Evet.
Şu an bayağı kötü gidiyor.
Zarar üstüne zarar edeceğiz galiba arkadaşlar. Kır kardeşim benim.
Block'tan kırmıyor ya şu an. O ayıcık çıktı.
Oh my god. Ayıcı kaç böyle? 2 TL'si var mı?
Bilmiyorum ki.
Gelsene 10 TL.
İstersen direkt ben şurayı kır, ben burayı kırayım. Direkt şuradan şöyle geri doğru direkt şey yapalım.
Tamam, çok mantıklı. Evet. Arkadaşlar biz hızlandırmış bir şekilde kıralım o zaman.
Hızlı hızlı kıralım şu an. Bir şey çıkartır.
Evet. Hızlandırmış bir şekilde kıralım. Bir şey çıkarsa durdurun zaten videoyu. Bakalım.
Diğer türlü yani çok uzun sürer şu an.
Bu kadar. Bu ne? Ha, kolyeymiş.
Hoca hangisi?
Arkadaşlar şu gözlüğü çekiliş yapacağım.
Bize ciddi bir şanssızlık var ama ya.
Evet.
Şimdi mesela çıkarsa sen yarın YouTube'u geri bırakıyorsun.
O sırada kaydanmayı unutmuşum. <laughs> Video dışı maden yaptık biraz.
<laughs> Onun düşünsene bir anda mesela World'e insanlar girmeye başlıyor. Ne oldu diyorsun.
Evet.
Envanteri bir açıyorsun. Golden Head Crystal.
Üstüne mi geliyor direkt?
Yok üstüne gelmiyor. Normal yere düşüyor.
O patlamalar falan. Ananı avradını.
Bir anda böyle havai fişekler çıkıyor. Yukarıdan. İsmin gözüküyor direkt.
Evet.
World'e bir anda adamlar giriyor falan. Ne oluyor lan diyorsun.
Ben
Yarrağımı yerler yarrağımı.
Yarım saat.
arkadaşlar son sıradayız. Evet, yarım saatte kırıyoruz. Son sıradayız ve bir bok çıkmadı. Bu arada şunu da yapıp buradan çıkarsın diye gülüyorum ha. Yok, bu ne lan? Buradan ne bok çıktı?
Love Potion'dan mı?
Ha, hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar. Biz de o yüzden normalde Super Golden Boot chestleri açmayacaktık da onları da açma kararı aldık yani. Video bari boşa gitmesin. Azıcık orada bir heyecan yaratalım diye.
Burada bir anlamı olsun yani.
Çünkü
Bir heyecan olsun orada.
yani şu videonun %90 tarafını kestim çünkü şu an video 6 dakika maksimum 10 dakikadır yani. 10 dakika bile değildir hatta. Biraz eğlencesi.
3-4 dakika bir şey kaldı yani.
Evet, eğlencesi çıksın diye. Bu arada setim nasıl? Bakın çok güzel setim var biliyorum yani. Yorumları şimdiden görebiliyorum. Onun için teşekkür ederim. İsteyenler varsa arkadaşlar 2 BGL satıyorum seti bu arada. Almak isteyen varsa özelden yazıp ulaşabilir. Hayırlı olsun. Bu ne lan?
Hadi gitmek üzere.
Evet.
Abi biz şeyleri hiç kontrol etmedik lan. Benim 4 olmuş. Tamam geriye kalanları sen kır.
Bende 6 tane var.
Tamam.
59 tane var. 60.
Daha tamamlanmıyor o yüzden kırdım.
62. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi Enes drop lan bana köpek. Drop me, drop me, drop. 10 tane gel şurada poz vererek de var. Yalandan GBC, GHC çıkmış gibi. Oh my god. Evet buradan ekran görüntüsü bir şeyler alırım artık. Şimdi 10 tane yıkacağız. Gel Enes şuradan koyalım onu. 1, 2, 3, 4, 5. İlk 5 tanesini koyalım. Enes kır. İlkini Enes'e kırdırıyoruz arkadaşlar. Enes baba çıkartacak.
Buradan <laughs> kırabilirsem.
Evet Enes'te biraz lag var arkadaşlar o yüzden. Bir tane daha.
Evet. Oha oğlum bir BGL çıktı lan.
Sen bizi tanımıyorsun ha.
1, 2, 3.
Oh my god.
Tak yaptım. Oğlum bir BGL daha çıktı lan.
<laughs> Aynı.
Kranes. Arkadaşlar 2 BGL kârdayız şu an. İnanabiliyor musunuz? Bu Valentina çok iyi oldu ya.
Ama 3 BGL.
Oho. 3 BGL oldu. 4 BGL olur mu? Hadi be, 4 BGL olmadı ya. Bu ne oğlum?
Ah be, olmadı. Bu neymiş?
Evet Enes 4 BGL yap bizi.
Bakalım hemen.
4 BGL yap bizi. Evet, çok yakıştı biliyorum. Tight çok 10 numara yakıştı sana şu anda.
Ya.
Bu ne lan?
Uy, 15 BGL oldu.
Oh my god. Ben bunu takmadım duramam. Oğlum, o değil de bu ne lan?
Ringli kanka işte.
Kaç? Bir VL falan bana size.
Bunlar da 3 VL var mı?
Sıra bende. Tak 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 tak. Oh my god. Bu nedir?
Hadi be.
Bu ne? Ne giydim lan ben? Şey neyse, evet Enes'te sıra arkadaşlar.
3 ya.
Ha evet. Enes Baba. Oo, oo,
Gelelim hemen. Bir dakika şu pantolonu çıkartalım hemen.
oo, oo. 1, 2, 3. Enes. Enes.
Oh my god.
Woohoo! Arkadaşlar 35 BGL kâra geçiyor. Şaka mı?
<laughs> Hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar.
Dur. Ben de bir tane Zeus.
Bir hemen.
Oğlum 8 tane çıktı lan.
8 tane. Oha oğlum, o nasıl oldu lan?
Yes be. Yes be. Wow.
<laughs>
Wow. Evet Enes Baba kır bakalım.
Sen devam et ya.
Son 2 tane kaldı arkadaşlar. Evet Enes Baba wow yaptı. Flash oh my god.
Son vuruş yap, son vuruş yap. Lan dur olmadı. Ah.
Oğlum. Arkadaşlar artı 100 BGL. No clickbait. Clickbait. En son vuruş yap. Vur.
Tık. Uy, 8 tane daha.
Oğlum 8 tane daha çıktılar. Hadi avradını.
Bugün de 30 DL zarar.
Arkadaşlar. Şimdi her şeyi alıyoruz. Evet bugün de artı pardon eksi 30 DL yazalım hani. Çok iyi. Ya ha burada batmışız ha öteki dünyada batmışız. Ne fark eder abi. Giden her türlü gidecekti zaten. Bu arada videodaki çekilişi videonun sonunda söyleyeceğim. Bomba bir çekiliş var. Enes kardeşim sen almasana ben arkadaşlara göstereceğim ya.
Tamam oğlum atacağım ya sana.
Allah Allah. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Ya.
Abi bok da çıkabilir yani. <laughs> Ben bu videoyu atmasam daha çok izlenir. Allah çarpsın.
Ne?
Bu videoyu atmasam attığımdan daha çok izlenir biliyor musun? Bu arada videodaki çekilişi sakın kaçırmayın bakın şimdi.
Bu videoyu izlenmesin.
Yani atlamayarak izleyin. Atlayarak izlemeyin.
<laughs> Kendi editini zorlaştırıyor ya.
<laughs> Ulan bir GC çıksaydı bak.
<laughs> Editör
GC çıksaydı bu akşam.
3 saat bunlar şimdi uğraşacak.
GC çıksaydı bu akşam güle mutlu oynaya oynaya edit yapacaktım da GC çıkmadığı için edit yapmayacağım yüksek bu akşam.
Ağlaya ağlaya.
Video bir ay sonra falan. Önemliydi.
Çıksaydı önemliydi kanka. Videoda GC çıkartacak.
Tam şuraya droplayacağım çekiliş. Tam buraya. Gel seni spawn'da bekliyorum.
Bir dakika. Şuraya bakalım bir şey var mı? Yok ya, hep çöpler var. Evet.
Arkadaşlar bak şimdi çekilişini biliyor musunuz? İnanamayacaksınız. Şuraya bir sandalye koyayım ben. Sandalye bol artık. Her yere sıça boku koyacağım. Oh my god.
Nerede açalım?
Evet şimdi oturuyorum ve çekilişi açıklıyorum. Hazır mısınız?
Bir dakika dur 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 dur.
Gel Enes kardeşim. Hadi ya olmaz. Tamam. Arkadaşlar şimdi çekiliş tamı tamına. Bakın ilk başta küçük hediyeden başlıyorum. Bir tane Ten Angel Wings. Bak bitmedi. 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 3 kişiye 3 kişiye birer tane
Bir okuyalım o zaman.
Ulan 3 kişiye birer tane kalpli gözlükten inanabiliyor musun? Böyle bir çekiliş yapıldı.
Yoksa dans eden mum da mı var? Yoksa dans eden mum da mı var?
Ha?
Dans eden mum. <clears throat>
Oğlum niye söyledin ya? 3 üçer kişi, 3 kişiye birer tane bundan bu lavuk çok değerli bir şey.
Tüm sürprizini kaçırdık ya.
3 kişiye birer tane dans eden bu çentten 3 arkadaşlar 12 BGL yapıyor burası olan ve tamı tamına 2 kişiye 100'er tane bu bloktan. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapabilirim yani? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben daha ne yapabilirim? Yanında da Enes'i hediye ediyorum arkadaşlar.
Şimdi
Enes bu bir bok etmiyor değil mi lan?
efendim?
Bunlar bir bok etmiyor.
Yani kanka genel olarak etmiyor ya. Birer ikişer VL sayabiliriz de uğraşmaya gerek yok yani bunları satmaya.
Yani evet arkadaşlar, Growtopia'nın götümüze soktuğu kazıklardan birisi daha.
Şimdi gerçek ikramiyeye geçiyoruz. Oku bakalım.
Evet, gerçek çekilişe geçiyoruz arkadaşlar. Yoksa 5 mi? Evet, Enes buradan bize anlatacak bir şeyler inşallah.
5 dedik oğlum işte.
Arkadaşlar bu videoda ufak bir çekiliş yapalım. Hani biz bir şey kazanamadık, bari sizler kazanın. Beşer kişiye birer tane birer TL oluyor değil mi? Öyle mi deniyorlar?
Evet.
5 kişiye birer TL vereceğiz arkadaşlar. Yapmanız gereken like atıp abone olup yorumlara World ID ve Grow, World Name ve Grow ID yazmak. World ID dedim abi. Videomuzun sonuna geldik. Growtopia'nın götümüze soktuğu kazıklardan bir tanesi daha.
Artık
Siz almayın. Alıyorsanız da almayın.
aldırtmayın.
Almayın, aldırtmayın, kullanmayın. Bir kereden bir şey oluyor arkadaşlar. Bir kereden bir şey oluyor. Aa, onun ne oldu? Hareket edemedim. Ha, ben de buraya bir şey yapmışım. Neyse. Bu ne oğlum, bu saç kötü ya. Nerede benim hakiki saçım ha? Benim yeni setim böyle. Hepinize mutlu ne dediğim. Hayırlı kandiller bugün kandil. Yarın izleyeceksiniz ama kandil hayırlı kandiller. Bir de asıl çekilişi söylemeyi unuttum oğlum ben. Bunu nasıl unuturum? 10 kişiye birer tane dirt seat. Yoksa 5 mi? Evet. Gerçek çekiliş arkadaşlar videoda. Bir kişiye mi 5 tane verelim yoksa 5'er kişiye birer TL mi?
Ya bir kişiye 5 direkt verebiliriz ya. En azından güzel miktar geçsin bir kişinin eline.
O zaman yoksa 10 mu?
Onu sen bilirsin.
O kadar da abartmayalım amına koyayım arkadaşlar. Adam kırmış lan, ben de yazmaya çalışıyorum. Bu ne?
<laughs>
Evet, şu arka planımızı da koyalım bu arada. Yani biliyorsunuz. Şöyle hemen kapatalım arkadaşlar. Şöyle üstümüze kapatalım. Kimse mahremimize gelmesin. <laughs> Nasıl ortam? Çok güzel ortam. Çok romantik bir ortam Deniz. Yani şu anda bunu yapmasam olmaz yani.
Bir dakika gidiyorum ben. <laughs> Bir dakika.
Bunları yapmasam olmaz yani. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biz çok almadık açıkçası. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizi güldürebilmişimdir. Çünkü biz gülmedik, biz eğlenmedik bu videoda. Bu videoda biraz sıkıntılı şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı buymuş. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz baba. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.